Sevgili dostlar, Osmanlıca adıyla Draç, Yugoslavya'da bir şehir. İkinci büyük şehir aslında, yüz elli bin nüfuslu. Bütün zaten Arnavutluk sekiz milyon kişi. Bunun yarısı Tiran'da yaşıyor desek aşağı yukarı. Burası da ikinci büyük şehir, yüz elli bin nüfuslu bir şehir. Draç ya da Dures Arnavutçası. Dures büyük bir liman şehri. Yani Arnavutluğun Adriyatik'e açılan kapısı. Burada da karşınızda belediye binası ve ana meydanı ve birazdan göreceğimiz müthiş bir kale ve Roma devrinden amfiteyatromuz da burada emrinizde. Duraç. Çok pişmanım çünkü yelkenliyi de yakından geçtim buranın. Bir altına girdim. Biraz da yukarıya rotayı çevirsem buraya gelecektim. Gelmedim ama aklımda olsun. Yani burası böyle kasaba meydanı ama limanı çok hoş. Onu da göreceğiz birazdan. Şu da enteresan bir cami. Her ne kadar tarihte bin beş yüz yılları yazıyorsa da Fatih Camii bin beş yüz yılından kalan bir camiye benzemiyor. Ya çok ağır bir restorasyon geçirmiş, biraz da kötüce. E ben hiçbir yani bin beş yüz yıllık bir camiye bu kadar benzemez. Ya herhalde sıfırdan yaptılar gibi. Bulamadım, merak ettim. Bir Fatih Camii ama bin beş yüz elli değil. What is your name?
Erisilda Shpata.
What does Spada mean? Spada?
Sword.
Yes, I thought so. I speak Italian from there. I, I got a Spada.
Ah, okay.
Eritilda Hanım avukat. Neyin avukatı? Biz de meydanda gördüm. Hoşuma gitti. bin üç yüz yirmi beş Resolution, kadın hakları Resolution'u imzalamış yirmi beşinci senesi. Bilmiyorum bizim ülkemizde var mı? Varsa özür dilerim hanımlar, ignoranlığımı varsa da tebrik ederim. Burada şöyle baktığım kadarıyla kadın hakları, kadın hürriyeti, kadınsız bir dünya olmayacağı, kadınsız iş dünyasının hiç olmayacağını anlatan bir, bir resolution. Kadınları tanımak, efendim, haklarını korumak. Kadın haklarını en çok koruyan erkek belki benim bizim ülkemizde. Hastasıyım çünkü kadınların hakları, hak sahibi olmalı. On diyordum hanımefendiye. Avukatların da bir tanesi hariç hepsi kadın. Daha iyi savunuyorlar beni. Birebir. Çünkü daha titizler. İdare şeyi müthiş. I love the woman. All my lawyers are women. Only thing they cannot do is drive, but it's okay. <laughs>
No, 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 no. <laughs> It's uh, it's not a fact.
It's not, it's not.
<laughs> It's not a fact. It's a, a discrimination fact.
<laughs> I know, I know.
<laughs>
You're gonna call me a chauvinist here, but I mean, hey, that's my idea. I, I, but I believe, and I'm a great supporter of women's rights, female rights.
Thank you. We also
Great, maybe the most in my country is me.
we need more male that are engaged to end the violence against women and girls.
I am. Here, here's one, at your service.
So nice to meet.
At your service, madam. Ne istiyorsanız burcumuz kıldan ince. Her zaman. Bizler üstün varlıklar. My theory is women are slightly superior to men.
I agree. Thank you.
My sincere idea. Hanımlar erkeklerden bir tık daha üstün varlıklardır. Onu da itiraf edeyim dedim. Erkekler lütfen bana kızmayın. Şu anda sen sen kendine göre konuş da demeyin. Öyle düşünüyorum. Yapacak bir şey yok. Bunun da ispatı nereden biliyorum? Annemden biliyorum.
Bravo.
Çalışıyoruz kadın hakları sevgili dostlar. Görüyorsunuz değil mi kardeşinizi? Arnavutluk'ta çalışıyoruz. Hey, bravo! Vite, paja eşte le plote vetem me grate. Congratulations, my heart as a man with you always.
Yeah, thank you.
My respect to women and the rights. Efendim şehrin merkezinde bir Bizans pazarı. Bu pazar Bizans zamanında kurulmuş. Ancient Dira bu kasabanın Bizans adı göbeğinde. Diğer bütün binaların göbeğinde bir bina, bir, bir pazar yeri. Aşağı yukarı bir kare bir market, yani dışı kare, içi yuvarlak. Tam bu yuvarlağın ortasında bir yükselti var. Etrafında kolonlar var. Aşağı yukarı kırk metre çapında bir daire ve bütün bu kolonlar arasında dükkanlar var. Zamanın yapı teknolojisine göre yapılmış. Zamanın A V M'si, yani bu şehrin göbeğinde bir Bizans A V M'si düşünün. Büyük bir ihtimalle Bizans İmparatoru Justinian tarafından yapılmış. Şu zannediyorum ortadaki üzeri kapalı olan yerde bir kuyu su için. Etrafında bunlar şimdi kalmamış ama büyük bir ihtimalle üzeri ahşap kaplı ufak portikolar, yani pazarlar. İçerisinde et, met, hediyelik eşya, magnet atıyorum tabii. El örgüleri, sandallar yapılmış elinden, deriden, av hayvanları, balık, burada deniz kenarı unutmayın. Balıkların satıldığı bir pazar yeri. Pazar yerine eline file uğruyorsun, alışverişini yapıyorsun, evine gidiyorsun. Ha, evine gitmiyorsun. Televizyon yok evde. İlk önce bir tiyatroya gidiyorsun, oyun seyredip oradan evine gidiyorsun. Efendim şimdi bir test yapacağız. Yapıyorum arada işte, epeydir yapmıyorum. Bunun adı medeniyet testi. Medeniyet testi şu, bizim ülkemizde olmayan bir şey. Adımı attığım zaman buraya arabalar duracaklar.
Neymiş efendim? Demek ki burası medeni bir ülkeymiş. Nokta. Karşıda gördük bir börekçi ama bunun tabii ustası Boşnaklar. Boşnak böreği. Bakacağız şimdi bakalım neymiş. Gelin. Efendim ıspanaklı, peynirli, kıymalı, kıymalı yemeyeceğiz. Pırasalı da varmış. Ee, kabaklıdan var. Bak Deniz Hanım, görüyor musun Deniz Hanım'ın güzelliği? Deniz Hanım buralı değil ama Arnavut. Şu bizim mi? Bu ne değilmiş?
Spinach.
Spinach.
Ore te more për vete ore.
Tamam. Al Yusuf. Yok. Bir Yeniçeri. Şimdi bizim şey de verelim.
Bir boşluk olarak
Ha. <laughs> Güzelmiş, ben beğendim. Malzemesi güzel, ince. Börek. Devam ediyoruz. Dures'in meşhur amfiteyatrosuna slash stadyumuna geldik. Milattan evvel Yunan, milattan sonra ikinci yüzyıl Roma. Zannediyorum, bundan emin değilim, bulamadım da. Bazen tiyatro, bazen stadyum olmuş. Roma devrinde stadyum olmuş. Gladyatörleri, hayvanların insanları parçaladığı arena olmuş. Fakat daha eski devirde Yunan zamanında tiyatroymuş. Çok önemli çünkü yirmi bin kişilik. Yani yirmi bin bayağı ciddi bir rakam. Bir şehrin önemi, nüfusu onunla anlaşılıyor. Hele hele gelin bakalım içine bir. Ne, ne yapıyor için? Ne? Edecek. Evet, Duraç. Osmanlıcası Duraç bu şehrin adı. Şimdiki adı Dures. Duraç daha güzel. Duraç'a yelken açtık. Gelin bakalım. Hadi Yeniçeri.
geldim.
Yeniçeri'ye bak, Yeniçeri'ye. iki metre beş santim. Yani Yeniçeri zamanı olsa Yeniçeri ağası. Buradan çoktan devşirmiştik bunu biz, biz bunu. Güzel.
Roma'da olsak da siz generaldiniz, ben gladyatör.
General mi olur? Evet, doğru.
Tabii.
Şimdi tabii katmanlar, kültürler üst üste ve Hristiyanlık sonrası ayrı bir katman milattan sonra ve burada olduğu gibi burası ufak bir şapel, yani bütün bu tiyatronun içindeki ufak bir şapel ibadet yeri. Son sekizinci yüzyılda ve belki dokuzuncu yüzyılın başı ama A D milattan sonra daha büyük bir şapel varmış burada.
Buradaki Hristiyan topluluk için. Birkaç tane güzel mozaik de varmış büyükte ve freskolar da varmış, freskler varmış. Fakat kötü rezerve olmuş maalesef, kötü kalıntı olmuş. Bazıları mozaik paneller varmış içerisinde. Aziz Stefan ki bu şehrin koruyucu azizi, Meryem Ana, Aziz İrene, Sofia, bizim Santa Sofia gibi Aziz Sofia ve Gabriel. Burada gördüğümüz güzel bir mozaik. Burada Saint Stephen beyaz bir tunik giyiyor ve Meryem Ana yanında iki melek var. Alexander İskender zamanının imparatoru ve hanımı. Çok daha büyük mozaikler varmış ama ortadan kaybolmuş tabii. bin iki yüz yetmiş üçte büyük bir deprem olmuş ve bu depremde de bayağı mozaik kaybolmuş. on beşinci yüzyılda bazı galerilerde insanlar yaşamışlar, o belli oluyor. İçeride rezidanslar ortaya çıkmış ama yerleşmişler sonradan, deprem sonrası gördüğümüz gibi. İyi bakarsanız Meryem Ana ve iki melekleri göreceksiniz. Beyaz tunik giymiş Aziz Stefan'ı göreceğiz. İşte böyle. Sen kalk gel de Duraç'a, Dures'e, Arnavutluğa, eski Roman tiyatronun üzerinde çimenlere yat. Anladın mı? Muhabbeti yemyeşil, mis gibi otlar kokuyor. Çok güzel bir sonbahar günü. Güneş tepemizde, yirmi küsur derece hava. Aa, vücudumuz tava. Bak oh, dünya varmış. İşte böyle sevgili dostlar. Şimdi biraz da aslanlar gelecek, savaşacağız. Birkaç tanesini götürürüz. Kolumuzu kaptırana kadar. Tiyatro çok önemli. Roma çağında, milattan sonra ikinci yüzyıldan bahsediyorum. İşte iki üç önemli çağlar. Büyük ihtimalle burayı tiyatro haline sokan Troyan. Şimdi bilemiyorum tabii ne zaman tiyatro, ne zaman amfi, ne zaman arenaydı onu bilmiyorum ama hem arena look var hem tiyatro look var. Buraya evler yapılınca galiba ufak bir arenadan tiyatro olmuş, öyle zannediyorum. Fakat o zamanki tiyatrolar, unutmayın ki hep öğretici oyunlar. Yani öyle komediler, momediler, lagalı lagalı belden aşağı öyle şeyler yok. Bir hayat dersi veriyorlar. Siz yani bir nevi okul. Siz eve gidince akşam tiyatrodan sonra unutmayın ki ışık yok. Güneş batmadan evvel oyunlar akşamüstü oynanıyor. Çünkü aydınlatma yok. Gece yok tiyatro. Simsiyah çünkü. Akşamüstü işte bu saatte falan tiyatro başlıyor. Saat kaç şimdi? on iki. Birkaç saat sonra biletler satışa çıkacak. Ve öğretici oyunlar, siz eve gidince bir şey öğreniyorsunuz. Kötü adamlar kötü maskeli, iyi adamlar iyi maskeli. Herkes maskeli oynuyor. Aktörün suratını görmüyorsunuz, maskesini görüyorsunuz. Ve kötü adamın kötü olduğunu zaten maskeden anlıyorsunuz. Ve sonunda enteresan bir şey var. Abi iyiler kazanıyor. Hayat öyle mi? Değil. Ama tiyatroda öyle. Duraç hastasıyım, Duraç. Duras Arnavutçası. Bu arada Arnavutça çok tuhaf bir lisan, hiçbir şeye benzemiyor. Diğer hiç Balkan ülkeleriyle alakası yok. Her ne kadar Indo-European, Hint-Avrupa dili dalına mensupsa da hiçbir lisanla en ufak bir alakası yok. Bazı kelimeleri Latince anlıyorum, bazı kelimeleri. İtalyanca bazıları. Çünkü İtalya'da şurası çünkü. Ama kelimeler öyle, yoksa lisan olarak hiçbir anlamıyor diğer Balkan ülkeleri bunları. Mesela Arnavutları, Boşnaklar anlamıyor. Yugolar anlamıyor. Karadağlılar hiç anlamıyor. Bunlar kendi aralarında anlaşıyorlar. Çok tuhaf bir lisan imiş. Yok artık bu lisan. Kökü de bilinmiyor.
Bir kahve molası için çok güzel bir yere oturduk. Hoş bir otel ve kafe ve ucuz da. Yani dört tane kahve içtik. Ben karamel kafe içtim, bilmem, bilmem ne içtik. Biz sekiz euro verdik. Türkiye'de olsak herhalde adam başı verecektik onu. Öyle düşünün. İyi de geldi mola çünkü gel, koşuyoruz, yoruluyoruz. Efendim Deniz kardeşimiz, Yeniçeri kardeşimiz görüyorsunuz. Ekip sağlam, iyiyiz. Devam ediyoruz Arnavutluk'ta. Güzel insanlar. Hastasıyım. Bir kelime daha Türkçeden Kula. Yani kule. Kulla Veneziana, Venedik Kulesi. Bakın buraya şimdi. Bunun bir dijital çizimi. Bütün şehir etrafındaki kale duvarı. Biz şimdi buradayız. Burası aynı zamanda kapı. Denizden şehre giriş kapısı, gümrük vesaire vesaire. Kule. En önemli kısmı belki şehrin güney batı kısmında bütün surların. Bu surların da genişliği dört metre. Size göstereceğim. Şuradan. Müthiş dört metre üzerinde kalınlığı olan bir kale duvarı. Venedik Kalesi. Tabii sonradan da Osmanlı. İllaki bin beş yüz birde gelmiş buraya Osmanlılar. bin beş yüzlerin başında Osmanlı buraya gelmiş. Ve burayı sevmiş. Duraç koymuş adını. Dures'in adını. Duraç. Duraç Kalesi. Şehirde ileride bu yıkılmış bir kısmı duruyor falan. Tabii duranları prezerve etmişler. En önemlisi de tam önündeki bu Venedik Kulesi. Kuşa bakar mısın güzelliğine kuşun? Ne? Ne yapıyorsun orada kuş? Bayağı kalın ve dayanıklı duvarlar. Çok az kalmış maalesef tabii ama olduğu kadarıyla muhteşem. Kula. Vay be, ne merdiven kardeşim. Bundan bir defa, iki defa çıksam, insem akşamı çıkartamam. Uh! Nasıl acaba çıkıyordu bunu zamane insanı bu merdiveni? Ah, ah. İşte Kula. Kula. Evet, Adriyatik. Böyle bakarsan İtalya. Çok uzak değil. kırk elli mil zannediyorum. Evet, aşağı göster ve yürü. Buradan yürüyorsunuz. İkinci yere basınca yeni bir ah yeşile basıyorsunuz. Şuraya geliyorsunuz. Kırmızı yanıyor. Size yukarıda bir şov gösteriyor.
Roman, Roma zamanında Nekropol'de keşfedilmiş bin dokuz yüz altmış yılında mezar taşı. Öbürüne yürüyelim. Şuna basalım. Çat. O yeni bir hikaye gelecek. Hikaye değişecek. Efendim bir mezar parçası Nekropol'den. Şuna basalım. Çat. Değişiyor. Roma savaşçısı kireç taşından ikinci yüzyılın birinci yarısında Roma zamanı. Sarpakos, mezar, lahit. İşte böyle güzel bir şov yapmışlar sevgili dostlar. Venedik Kulesi'nde Kula, Kula Veneziane. Efendim bu devam edip gidiyoruz. Teşekkür ediyoruz hanımefendiye. Thank you very much madam. Thank you very much. Very kind of you. Evet. Zannediyorum bu da bin dokuz yüz otuzların sonunda, kırkların sonunda pardon, kırk beş civarı olsa gerek. Zamanın faşist mimarisi İtalyan. Rahmetli babamın da yaptığı <laughs> binalara benziyor. Binaların resimleri var babamın, Şahap Sicimoğlu mühendis yaptığı binalar bin dokuz yüz kırk beşlerde. Aynı. Gelin eski haline bakalım. Pardon şaşırdım. bin dokuz yüz otuzlar demiş dedim ama bin dokuz yüz yirmi sekiz diyor. yirmi sekizdeki eski hali. Bakın şu faşist kartal. Evet efendim, bir medeniyet testi daha başarıyla sonuçlandı. Medeniyet testinde ikiden iki puan aldı, yüzde yüz. Demek ki burası medeni bir ülke. Durres şehri Arnavutluk. Arnavutlar inatçı ama kurallara riayet ediyorlar. Hastasıyım ya, Arnavutları seviyorum ben. İnat binat. Evet sevgili dostlar, işte bu kadar. Arnavutluk'tan denize kadar geldik. Müthiş bir sonbahar, pastırma yazının babaannesini yaşıyoruz. Güzel yakıyor güneş, sakin, insanlar sakin, hava sakin, deniz sakin. Biz de sakiniz. Keşke dünyada sakin olsa değil mi? Keşke herkes barış içinde olsa değil mi? Herkes refah içinde olsa. O geçim dertleri olmasa. Eğitim herkese verilse bol bol. Bağnazlık ortadan kalksa. Hurafeler, boş inançlar ortadan kalksa, bilim ortaya çıksa, bir yıldız gibi parlasa ülkemde. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetimiz tabii ki ilelebet devam edecek. Size sevgiler, saygılar. Arnavutluk'tan, beş yüz yıl Osmanlı'nın yaşadığı Arnavutluk'tan ve iz bıraktığı, hala bir yığın Türkçe kelime, Müslümanlar, camiler, yemekler, börekler ve iyi insanlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ayhan Sicimoğlu, seninle on dakika. Arnavutluk'tan bu kadar.